Günaydın. Sabah erkenden. Günaydın dostlarım, arkadaşlarım. Nasılsınız? Uykusuzum ama enerjik uyandım. Çünkü bugünü size vloglamam lazım. Çünkü bugün babama su terapisi yapacağım. Su terapisi ne eğer hala bilmiyorsanız beni Instagram'dan takip etmiyorsunuzdur. O yüzden önce şuraya bir Instagram adresimi bırakıyorum. Sonra su terapisi nedir yine de sizin için bir kere daha anlatayım. Su terapisi bin dokuz yüz seksenli yıllarda ortaya çıkıyor. Böyle suya girince kaslarımız, eklemlerimiz daha rahat açılıyor ya. Bunu fark edip diyorlar ki biz neden karada <laughs> bu kadar zorluk çekiyoruz? Biz bu fizyoterapi hareketlerini suya taşıyalım. Watsu tekniği çıkıyor ilk olarak. O günden beri de farklı tekniklerle su alanında gelişmeler gösteriliyor. Ben Eternal Flow tekniğinin eğitmeniyim. Watsu'yu da almaya niyetliyim. Belki önümüzdeki sene almış olurum. Diyorlar ki sadece su üzerinde durduğunuzda bile, yani hiçbir şey yapmayıp suyun üzerinde on beş dakika gözlerinizi kapatıp durduğunuzda sinir sisteminiz savaş, kaç, tetikte ol halinden güvendesin, okey, her şey yolunda haline geçiyor hiçbir şey yapmadığınızda. Bu bize ne sağlıyor? Vücudumuzda bir şey çözmeye çalışmadan ben sürekli güvende ve merkezde hissettiğimde bedenim zaten sürekli bir onarım halinde oluyor. Hastalıklara, strese, uyku düzensizliğine, ruh haline, hayatımın her yerine nüfuz eden bir iyilik halinden bahsediyoruz aslında. Şimdi de ben Sapanca'dayım. Babamın bir bayi toplantısı, tatili bir şey vardı. Ben de onlara takıldım geldim. Otel çok güzel. Böyle yemyeşil, zaten çok seviyorum doğayı biliyorsunuz ki. Size biraz buraları da gösteririm. Ben de işte spor, sauna, yürüyüş zaman geçiyorum. Bana da böyle hem kafa tatili oldu hem de güzel içerikler çekiyorum. Dün bir beş dakika ekipmansız, yani yüzdürücü ve burun tıkacı olmadan onlarla uygulanıyor. Böyle bir beş dakika suyun üzerinde oynadım annem ve babamla. Onda bile mest oldular. Sonra ikna oldular. Tamam, bunu bize seans olarak yap diye. Annemle babama uygulayacağım. Annemin biraz ağrısı var bilmiyorum ama babama kesin uygulayacağım. O yüzden heyecanlıyım. Bugünü de böyle bir sizinle paylaşmak istedim. Şimdi bir üzerimi giyip kahvaltıya ineyim. Yine konuşuruz. Çok acıktım.
Şey, Instagram'da paylaştığım aslında olan. <laughs> Saçlarım ne biçim ıslandı. Nasıl ıslandım gördünüz değil mi? Saçlarım çok fena oldu. Hava çok kapalı. <laughs> Işık da güzel değil. Neyse, size su terapisi e, iş kıyafetimi göstereyim. Bununla kendimi e, milli sporcu gibi hissediyorum. Böyle swimsuit aşırı cool geliyor. Yani sonuçta bunu böyle bir iş olarak yapıyoruz ya. Bir kırmızı bikiniyle hayal <laughs> edemiyorum yani kendimi. O yüzden böyle bir e, swimsuit almıştım. Bunu Trendyol'dan aldım. Bütün yazda bunu giydim seanslarda. Saçımı da bir topuz yaparım. Sonra babamı alıp havuza inelim. Akşam da gala varmış, yemek falan. Belki spor yapamam bugün. Belki de yaparım, bilmiyorum. Benim eventim değil sonuçta. <laughs> Ben katılmasam da olur. Yani evin influencer'ı benim ama babamın davetiyle geldim. Burun tıkacımız, yastığımız ve bacaklara takacağımız yüzdürücüler var. Biraz heyecanlandım aslında. O yüzden şu an e, oyalanıyorum ama artık inmem lazım. Bakalım nasıl geçecek. Aşağıda görüşürüz.
Çok yorgun hissediyorum kendimi. Hızlıca size su terapisi hakkında geri dönüşlerini söyleyeyim. Normalde çok yoğun bir şekilde işini, sorumluluklarını düşünen bir insan babam. Ama hiçbir şey düşünmediğini, sadece küçük bir çocuk olduğunu ve salıncakta sallandığını, işi, sorumluluğu, ailesi, yani saf bir çocuk gibi hissettiğini söyledi. Çok rahatlamış hissetti, zaten omurgasının çok ihtiyacı vardı. Seans boyunca da bu arada yani çok katı bir bedeni olmasına rağmen omurgası işte esnek değil. Ona rağmen suyun içinde o kadar bıraktı ki kendisini, böyle akışkandı. Hmm, sonrasında bir seans daha uyguladım başka birine. O da çok keyifli geçti. E, havuzda tanıştık. Yani babama uyguladığımı görünce denemek istedi. E, öyle bir iki seans yaptım. Sonra hemen yemeğe çıktık. İşte gala vardı bugün. Ama yani yemek yiyip kaçtım fitness'ın <laughs> kapanmadan önce de bir de antrenman yaptım. Şöyle bir şey duyuyorum bu aralar. Eğer bir süredir spor yapıyorsan, yani orta ileri seviye bir sporcuysan üç set on iki tekrar yapacağına iki set yap. Gerekirse beş tekrar olsun ama e, maksimum ağırlığı kaldır. Yani tükenişe git. Bunu denemiyorum ama bugün yaptım. Çünkü yirmi beş dakikam falan vardı gym'in kapanması için. Gayet de iyi hissediyorum. Yani böyle hızlı bir sırt antrenmanı yaptım. Sırt karın çalıştım maksimum ağırlıkta. Şimdi, şimdi eve geldim. Ev. <laughs> Odaya geldim. Benim köklenme hızı. <laughs> Bu yazdan sonra böyle oldu. Yani dört ay il il gezince artık her yer evim oldu benim de. Bilgisayara da bir taraftan yükleme yapıyorum işte videoları. Telefonla çekmek çok zordu. Bir an önce kameramı değiştirmem lazım. Neyse işte bilgisayarı karıştırırken bir tane videomu buldum. Aşırı güzel bir tane ritüel çekmişim. O videoyu hatırlıyorum. Geçen sene çekmiştim ve o videoyu ben de yapmıştım. Yani videoyu çekerken ben de gerçekten niyetlerimi yazdığım, her sorunun işte cevabını verdiğim ve e, uyguladığım bir pratikti. Bir yoga dersi değil, bir ritüel. Fiziksel bir tane bir şey var. O da aşırı basit, böyle kalçamızı yere vuruyoruz falan. Çok güçlü bir çalışma o yüzden. YouTube'a yüklesem mi yüklemesem mi e, emin değilim. O videodan sonra benim hayatım değişti ve videoda şöyle şeyler söylüyorum.
Bunlar yandığında, kül olduğunda ben de küllerimden yeniden doğuyorum.
<laughs> Wow.
Bir ritüelin daha
Ne? <laughs> Gerçekten ne söylediğinize, neye niyet ettiğinize dikkat edin. Ama çok iyi bir pratik. Çok da güzel montajlamışım. Çok kaliteli bir akış olmuş. O yüzden paylaşayım ya. Paylaşayım bence. Siz bunu izlerken ben onu çoktan paylaşmış olurum. Ee, merak ediyorsanız da şuraya bir yere koyarım. Böyle sevgili arkadaşlarım, günüme eşlik ettiğiniz için ve yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederim. Eğer abone değilseniz, <laughs> yani madem videoyu paylaşacağım, o zaman biraz daha uyanık kalacak gibi görünüyorum. Sonra da yatarım. Saat on bire dört var. Bugün son gündü. Dolu dolu bir gün oldu. Sizi seviyorum. Siz de kendinizi çok sevin, tamam mı?